Selam arkadaşlar, günaydın. Bugün olaylı bir gündü. Yurtta odamızı değiştirdik. Video çekiyor. Yurtta odamızı değiştirmek zorunda kaldık. Yurtsal sebeplerden ötürü. İyi ki erken uyanmışız. Odayı değiştirip işte staja geldik sonra. Şimdi stajın başlamasına 4 dakika var. Hastalar bir süre gelmez zaten, onları bekleriz. Dün film çekiyordum radyografta. Kaç bu arada?
Ben dün hiç hasta almadım. Çok mutsuzum.
Ama sen yükseksin hepimizden.
18.
18 mi 19 mu?
18.
Sen dün hiç almadın.
Hiç almadım.
18'sin. Şey de 18. Havva da 18. Bizler de 18.
Eşitlenmişiz hepimiz.
Evet ama bugün hasta alırsak işte.
Ben geri düşüyorum.
Hastalar neredesiniz ya?
Gelin lütfen artık ya.
Foto geliyor. Telefonla konuşuyor. Foto'nun bugün diş çekimi var. Diş çekilecek yine, başımıza bela olacak yine odada. Neyse. Diğer staja çalışmaya başladım. Kütüphaneye gideceğiz bugün sizle beraber.
Bitir şunu kanka artık, bir şey anlatacağım.
<laughs> Gördüğünüz gibi foto sürekli beni rahatsız ediyor.
Bitir ya. Hadi, hadi abi bir şey anlatacağım.
<laughs> Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar günaydın. Yeni odamızdan merhaba. 6 kişilik odaya geçtik. 4 kişi kalıyoruz. Yine aynı yani. Oda arkadaşlarımla kalıyorum. Ders çalışmaya başladım. Bu sabah kütüphaneye gitmeyip yurtta çalışayım dedim. Çünkü yurda gelince direkt yatma modunda oluyorum. Yani çalışma ortamı değilmiş gibi. Anladınız mı? Ama burası da bir çalışma ortamı. Ki masalarımız, yani büyük odaya geçtiğimiz için masalarımız da çalışılabilir şekilde. Yani bir tık eşyalarımız ortada olmak zorunda olsa da bu şekilde masada gördüğünüz gibi çalışabiliyorum. O yüzden size ders çalışacağız. Sonra hazırlandım zaten, bir tek giyineceğim. Kahvaltı yapıp staja geçeceğiz. Böyle.
Film çekeceğiz sizle. Odamıza yerleştik. Gülzem Hanım'ı bekliyoruz. Bugün Gülzem'le birlikte film çekeceğiz. Ama bugün modum çok düşük ya. Dün 3 hasta baktım. Ondan önceki gün 2 mi hasta baktım, 3 mü hatırlamıyorum ama eşitlene eşitlene gidelim dedik bu hafta, haftaya son olduğu için. Şu an iyi gidiyoruz bence yani eşitlik açısından. Muayenemiz 25 oldu. Kotamız 50. Yetişmeyecekti zaten. Yapacak bir şey yok. Sabah 5 hasta gelmiş. 4. Çok kötü. Niye böyle? Yağmur yağıyor diye mi acaba? Böyle de bir sıkıntımız var. Hava kötüyken hastalar sanırım bu dağ başına çıkmak istemiyorlar. Haklılar, ne denir ki? Öyle işte arkadaşlar.
Burası da böyle bir ortam. 2 dakikadır boş boş konuşuyorum. Ben film çekmeyi daha çok seviyorum bu arada. Ama yoğun olunca seviyorum böyle. Yoğun olmazsa sıkıcı oluyor da yoğun olunca güzel oluyor.
Yani işte ne olacak? Öyle Savaş başlasın oğlum.
Bak kendi Evet.
Savaş baş. Ama kanka şeyde çekin. Kırmızı. Dur göstereyim.
Biraz böyle olacak.
Tamam. Ama aş bacaklarını şey kaldı.
Hayır sen tamam dur sen, ben ayarlayacağım onu sana göre. Tamam gel.
Hava ablasını getirdi buralara.
Bunu ısır.
Ablası çok vefakar olduğu için ta İstanbullardan buraya
Sen dur, video çekeceğim. <laughs> Dur şimdi videoya geçeceğiz.
Ama seni de
geldi.
Dur şunu ayarlayayım önce bir ısır gel, ısır yerini ayarlayayım.
alman lazım biliyor musun?
Isır çenti, çenti ısırdın mı? Tamam kapat dudaklarını bir bakayım.
Isırdın şu an. Düz mü? Çenem aşağıda kaldı şu an.
Çenen aşağıda kalması gerekiyor, böyle olması gerekiyor.
Ha, okey.
Ha, birazcık aynen tamam. Şimdi çek elini oradan. Ha. Şimdi gel ben seni çekeceğim.
Ama senin de olman lazım. Beni niye çekiyorsun?
Ha, ben nasıl olacağım ki?
Ya biri çekiyordu. Şey de gözüküyor. Senin hareketlerinde vardı ya.
He, o zaman sen bizi çekeceksin kanka.
Tamam çekeyim, nasıl çekeceğim?
Tamam. Ben şimdi diyeceğim ki bu şenti ısırın diyeceğim. Ablam da falan yap.
Arkadaşlar film çekmeye diye geldik.
Kanarım, kanarım, ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum.
Gözde benden nefret ediyor.
Kanka dur bunu da göster. Nar olması, yarım o
<laughs>
Yarım o yo yo yanarım yanarım.
yo yo yanarım,
Hasta olmayınca işte böyle.
yanarım, kül olurum sağ.
Arkadaşlar bugün staj sonu yaptık ya. Niye video çekmedim? Unuttum ya. Bugün stajımızın bitmesine 2 gün kaldı. Perşembe Cuma bitiyor staj. Yani Perşembe Cuma yapacağız, bitecek. Şimdi çarşamba günündeyiz. Son haftamız video çekiyor. Sonra periodontoloji stajına geçiyoruz ve araya Ramazan girdiği için de hastalar Ramazan'da öyle kanlı işlemler falan yaptırmak istemiyorlar. Ya daha doğrusu diş hekimine hastalar gelmek istemiyor Ramazan dolayısıyla. Orada da kotada neler olur bilmiyorum ama artık saldım yani, ne olacaksa olsun. Benim elimde olan hiçbir şey yok. İşimi yaparım. <laughs> İşimi de düzgün yaparım. Bu arada periyodus çalışıyorum. Bayağı ilerledim. İşte şey diye düşündüm. Periyonun yarısında da diğer stajıma başlarım çalışmaya diye düşündüm. Çünkü stajların başında da sınav olabilir ve zaten staja biliyor olarak gitmiş olmam gerekiyor. Yani bugün hasta sayım fazla olduğu için, ya bir sayı fazla diğerlerinden. O yüzden periapikale yönlendirildim.
Evet arkadaşlar, bugün stajımızın son günü.
Radyoda
Radyo biter.
Kotalar doldu mu hiç?
doldu abi.
Kotalar dolmaz.
Feriha
Biri de oğlum.
doldu abi. Sonuç olarak.
Bacılarımla Perio'ya geçiyoruz.
Periyodan kaldım bu arada daha geçmeden.
Motivation sıfır. Ha keşke saçım açık çekilseydik ya.
Kanka ben de açmadım. Mal mıyım?
Masum.
Ama benimki fena görünmüyor.
Hocadan rica ederim hocam, bir de saçımızı açık çekilelim.
Ya ben açmadım kanka. Ben nasıl saçımı açmam ya?
Dalga geçiyor bizimle.
Ya nasıl saçımı açmam ya? Ay saçım.
Eylül Ebrar Erdoğan. Yorumlara yazın bakalım.
İnşallah buradan abi saçım böyle çıkmaz.
Benim saçım iyi mi kötü mü?
Evet.
<laughs>
Kötü yazmayan adam değil.
Şey var ama kanka böyle videolar hep tutuyor biliyor musun? İlkokul çocukları çekiyor ya.
Tamamdır. 25 Şubat öğleden sonra 2.30.
Saçlarım güzel mi?
Teşekkürler. Bir tane kız var.
İlkokul çocuğu çektiği için tutuyor olabilir mi kanka?
Bir tane kız var.
Evet.
Sürekli bir şeyler deniyor yemek olarak. Onu koyuyor videoya. Sürekli benim karşıma çıkıyor. Sürekli çıkıyor.
Bilmiyorum kanka. Öyle bir şey görmedim hiç.
Keşke ben de çeksem öyle şöyle.
Sen biraz bu kalem benim kırık bak. Ha, Murat abi vermişti kalemi.
Murat abi bizi özlüyor sürekli.
Evet.
Yanımızda.
Murat abi bana kalem verdiğin günü hatırlar mısın?
Onun için devamlı size.
İlk gün şans olsun demiştin.
Dün müydü?
Hayır ilk gün.
He, ilk gün doğru.
Stajın ilk günü. 6 ay oldu.
He, doğru doğru.
Ben bu kalemi hep burada taşıyorum.
Ama şans oldu.
Ya. Ya.
Kanka gel gel.
Bak işte.
Betül de burada.
Merhabalar.
Betül'ü de çekelim abi. Yazık hiç çekmedim onu.
Hı, tamam Betül'de.
Yazık ona.
Gerçekten zor bir sözdü.
Evet.
Sözlü. Aa nasıl geçti kanka sözlü ilk önce.
Sözden çıktık kız.
Arkadaşlar ben de yıllık izne çıkıyorum. 2 hafta yokum.
<laughs> Bir ay mı yoksun abi?
2 hafta.
Ha iyi bari.
Ha, 2
Tamam.
Lan 2 hafta biz ne
hafta yokum.
Periyoda
yapacağız periyoda?
2 hafta idare edeceksiniz. Ondan sonra beraberiz.
Tamam abi bunu idare etmeyi
Geliyorum. Ben gelene kadar
Tam gaz devam. Biz tamam.
tam gaz devam.
Biz çalışacağız.
Abi sen 2 hafta ne yapacağız?
Ne yapacak?
Ne yapacağız abi 2 hafta sen? Nasıl geçecek?
2 hafta iyi geçer inşallah.
Kazanamaz.
Hastalarınızla birlikte.
İnşallah abi.
İnşallah.
Sen anlat sözü nasıl?